Ha. Kaç yaralı var?
Tam bilmiyorum.
O değil ya, değil ya.
Var mı Sıkanlar
Sıkanlar kaçtı.
Şundan şu altında benim simitçi var, Vardar Otel var ya. Şurası. Bir dakika çekmezim
Böyle kenardan git bak. Kenardan hemen git.
O gruptan mı?
Valla biz burada duruyorduk işte.
Anlatabilecek misiniz?
Oradan 3-4 kişi çıktı işte. Bir anda gelme falan dediler oradan. O da çıkarttı silahı oraya güvenliklere doğru saldı, bastı ateşi. O güvenlikler de onlara yaydırdı. Kurşun da zaten bizim yanımızdan geçiyordu. Biz içeri kaçtık işte. Arabanın camına geldi herhalde.
Aracın içerisinde değildi.
Yok, şu hemen şu dibindeydik zaten.
Ya, ucuz atlattınız siz de.
Çünkü kimse yoktu Allah'tan. Bir tane de araba vardı. Onun da aynasından girdi. O da gitti herhalde.
Karşılıklı bir silah sıkma mı oldu?
Aa, karşılıklı, evet, karşılıklı.
İki grup.